Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin, ah ciğerimin köşesi.
Kumar oynar, ah ciğerimin, ah ciğerimin köşesi.
La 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 la, haydi Allah İstanbul'a yolla.
Aman ey Allah, İstanbul'a yolla, ay yolla,
Haydi yolla Bursa'ya da yolla.
yolla,
Ondan sonra neydi? <laughs> Yolla yar yolla.
yolla, yar yolla.
Kadife yastığım yok, Kur'an'a el bastım yok. Kur'an'a el basayım, senden başka dostum yok.
Başka dostum yok.
Aman yolla, Beyoğlu'na yolla. Aman yolla, Hilal'e de yolla.
Der yolla, yolla, yar yolla.
Yolla, yar yolla. Bravo!
Çok teşekkür ederim.